Cenab-ı Allah aşkı için, Peygamberimiz sev- sevdası aşkı için, muhabbet için nice aşıklar, nice gelmiş geçmiş sevdalılar güzel güzel söylemişlerdir. Her biri birbirinden güzel. Ama tabiatıyla bunlar ifade etmeye çalışmışlar. Ama okuyan arkadaşlarımızın da evet sesleri güzel. Davudi seslerle, güzel seslerle evet bunları yorumladılar, okudular, bizleri de duygulandırdılar. Evet, her birinize, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah devamını nasip eylesin inşallah.
Amin.
Bu tip meclisler, evet, işte aşk meclisleri, sevda meclisleri ne dönüşüyor? Muhabbetsiz olmaz. Muhabbetsiz, Muhammedsiz muhabbet olmaz. Öyle bir deyim var da, evet, bir şey söylemişsem, yani Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın isminin yad edilmediği bir yerde muhabbet olmaz. Sevgi çiçekleri doğmaz. Onu Cenab-ı Allah <clears throat> sevmiş, yaratmış, son din peygamberi olarak göndermiş. Elhamdülillah bize ona ümmet olmuş. Cenab-ı Allah ne kadar şükretsek azdır. O bakımdan işte en son arkadaşımızın okuduğu gönül hun oldu şevk, boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu hicrane, dayandım ya Resulallah. Yani biraz Osmanlıca söylenmiş sözler ama yani gönül kalp işte, hun kan oldu. Hun, evet, gönül hun oldu, şevkinden şevk, sevda, aşk. Boyandım ya Resulallah, yani bildiğin boyandım. Nasıl bilmem bu hicranı, bu ayrılığa nasıl bilmem dayandım diyor ya Resulallah. Böyle devam ediyor. Yani aşıklar tabii ki o zatın hayatı hikayesini de anlatacak olursak biraz biraz uzanır ama aşıklarmış. Kendisi bu Talas'ta doğmuş, kısaca söyleyeyim de rahmeti de vesile olsun. Yani gayrimüslimdi, bir Ermeni vatandaşıydı. Veya ismi de Diyamandı bilmem. Öyle soy ismi Diyamandı. Orada Evet, hidayet nasip olduğuna ondan sonra işte o taraflarda bir yerde Amasya'da mı oralarda İdadiyesi lise mektebini okurken tabii Farsça öğretmeni onunla ünsiyet peyda ediyor. Yani bir şey yapıyor. Yani hidayet orada nasip oldu. İşte bu güzel şeyleri yazdı. Ondan sonra da İslam'dan yani dönmedi. Bu hususta yani hayat hikayesi de çok şeydir. Evet, bir kızı ve bir de hanımı yani dönmezsen biz, bizim yanımıza uğrama şeklinde söylemiş. Yani katiyen bizim dinimize tekrar dön ki aileyi dağılmasın. Fakat o dönmedi İslam'dan. Allah tabii ki <clears throat> rahmet eylesin.
Amin.
Hidayet kime nasip olmaz bilinmez. Şiirleri var. Hayatı güzel bir şey.
Amin.
Ben merak ederim yani biraz okudum. Bu şiirin de yazarı zaten odur. Serkan'ın okuduğu. Öyle bir şiir yazmış ve evet İstanbul'da uzun zaman da Yüksek İslam Enstitüsü adında yani orada ders vermiştir. Şimdi İlahiyat Fakültesi ya. Evet, böyle bir kişidir. Yani aşıklar doyamamışlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Cenab-ı Allah'a doyamamışlar. Dil, e, bu duygularını kelimelerle, şiirlerle dile getirmeye çalışmışlar. Herkesin ayrı bir şey söyleyişi olmuş ama tabii ki eski <clears throat> diyelim ki mutasavvıfların söylediği gibi eğer Arapçası söyleyebilsem ben ayrı bir zevk alıyorum. Yani ma'abed ma'abednake ya mabud hakka ibadet. Yani ey mabudu hak, Cenab-ı Allah'a diyor, sana hakkıyla ibadet edemedik şeklinde diyorlar. Biz Cenab-ı Allah Celle ve cemalini <clears throat> veya evet nasıl tarif edersek, nasıl düşünsek, yani tarif etmemiz mümkün değil, nasıl düşünsek düşünelim, bu onun başka bir evet e, durumdur. Yani ama Rabbul Alemin cennete giren müminlere <clears throat> orada cemalini gösterecek. Lillezine amenul husna ve ziyade. Evet, oradaki ziyade kelimesi yani iman eden müminlere o cennet, cennet hüsna, hüsna var. Ondan sonra ve ziyade deniliyor. Ziyade nedir? Yani hepsinden daha şey olan Cenab-ı Allah'ın cemalini görmek hususu olduğunu müfessirlerimiz söylüyorlar.
Cennete giren müminler hepimize nasip eylesin. Sabah akşam Rabbul Alemin evet cemalini gösterecek. Biz dünyada yani Peygamberimiz e, düşün, nasıl düşünürsek düşünelim, onun haricindedir. Tefekkeru tefekkeru fi alâillah. Cenab-ı Mevla'nın yarattığı şeylere bakarak yani onları düşününüz, kudretini, büyüklüğünü anlamak için. وَلَا تَفَكَّرُ فِي zati zatillah. Onun zatı şöyledir, efendim böyledir. Onu düşün, düşünmeyin, tefekkür etmeyin. Buna gücünüz, kudretiniz yetmez. O bakımdan Hazreti Musa bile Tur Dağı'nda Cenab-ı Rabbul Alemin Rabbi erini anzur leyk. O kadar aşık ki orada bu şeyi Kur'an-ı Kerim'de geçer biliyorsun. Cenab-ı Mevla da len terani, beni göremezsin. Ya Musa, sen ulul azim peygamber gibi göremezsin. Evet. Ya Rabbi ben görmek istiyorum, göster. İşte niyaz böyle tekrarlanır, dua tekrarlanınca Hazreti Allah وَلَاكِنْ انظُرْ اِلَى الْجَبَلِ فَاِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي. Fakat ey Musa, karşıdaki dağa bak, Tur Dağı orası. Eğer o dağ yerinde durursa, evet, sen de beni görebilirsin. Hitap bu. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَحَرَّ مُوسَى صَاعِقًا. Cenab-ı Rabbul Alemin Musa'ya değil de karşıdaki Tur Dağı'na, yüksekliği, genişliği, efendim şu dağ tabi görünüşte dağ insandan daha kuvvetlidir, öyle değil mi? Yani insan nedir ki? Bir dağ şu kadar yükseklikte, insanın kilosu şu kadar. Evet, tabi ee, görünüşte hakikat öyle. Ee, o ayette tecella rabbuhu lil cebel, o dağa, yani Tur Dağı'na tecelli etti, kendini gösterdi orada yani. Dağa gösterdi. Hazreti Musa'ya değil de dağa gösterdi. Ondan sonra cealehu tekken, yani dağ paramparça oldu ve harra Musa saika, o dağın böyle yıkılışını, toz duman oluşunu gören Musa bu durumdan korktu diyor ve bayıldı. Artık tabii ne kadar baygın kaldı bilemiyoruz. Bir saat mi, iki saat mi yahut da yirmi dört saat mi? Buna ait bir malumat yok. Ama Allah alem tabii baygın yattı epey zaman. Uyandığı zaman evet tevbe ve istiğfar etti bu niyazına. Bu nedir? Yani Cenab-ı Allah'ın cemalini görme hususu. Evet, aşıklar da bunun için evet e, niyazda bulunur, şiirler yazarlar. Peygamber Efendimiz de öyledir. Evet, ikisini zaten Hazreti Allah ile Peygamber E, sevgisini, muhabbetini birbirinden ayırmak mümkün değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Bismillah Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki peygamber, eğer ki siz Allah'ı seviyorsanız bana da tabi olunuz ki, bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin. Evet. O bakımdan evet, bir insan demek ki mümin olarak Cenab-ı Allah sevgisi, peygamber sevgisi, müminlerin birbirinin sevgisi, bunlar birbirine hep irtibatlı olan şeyler, bağlı olan şeylerdir. Sevgi, muhabbet işte. Yani dedik ya, Muhammedsiz sallallahu aleyhi ve sellem muhabbet olmaz. Onun zikredilmediği bir mecliste sevgi ışığı, e, nuru yanmaz yani. Işığı yanmaz, ateşi yanmaz, aşk ateşi yanmaz. Dedim işte hepinizde ayrı faziletler gördüm. Cidden e, her zaman ayrı bir mütehassıs oluyorum ama bugünkü akşam yani böyle güzel e, ilahilerle beraber, güzel hatmacelerle, zikirlerle beraber e, bir başka hava estirdiniz burada. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Sizler de o kadar mesafelerden geldiniz, yorgunsunuz biliyorum ama ya sizlere doyum da olmaz. Evet, o bakımdan yoruldunuz da biraz, yoldan da geldiniz. Burada vedalaşalım inşallah. Evet, ayrılalım ki tekrar bir araya gelelim. Evet, arada muhabbet olsun. Çünkü ayrılığın, ayrılığın ne demek olduğunu bilen, evet, muhabbeti de o kadar fazla olur. Tamam mı? Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Hı.
Ben hepinize burada ellerimi sıkarak veda etmek istiyorum.